Evet, bugün Canik M T dokuz, M, pardon, Canik M T M C dokuz Prime modelinin tanıtımını yapmaya gayret edeceğiz. Silah öncelikle böyle hard case dedikleri sert plastik bir kutuyla makine kimyadan tarafınıza teslim ediliyor. Buradaki iki tane kilidinden açtıktan sonra da işte bu tanıtım zımbırtıları vesaire kutunun içerisinden çıkıyor. Ön kapağın üzerinde arka elcik ayarları ve burada, e, silah söküp takmaya yarayan aparatların olduğu ufak bir şeyle çıkıyor. Bunun içinde vida uçları vesaire var. Silah ise yine, e, Amerikan malı olan bir kılıf olması lazımdı bunun. Şurada bir yerde yazıyordu. G-Code. G-Code marka bir kılıfla geliyor. Silah boş. Kontrolümüzü yaptık. Ee, kendinden kompansatörlü bir namlusu var. Ee, diğer modellerine olmayan bir model. Bunu ben pek sevmiyorum kullanıcı olarak. Çünkü gördüğünüz üzere neredeyse namlunun şurasına kadar, iki santimine kadar şey olmuyor. Ee, yivset olmuyor. Pek beğendiğim bir şey değil. Bir de buradan çok fazla silah kirletiyor ateş ederken. Ya bir de bu silah dokuz milimetre, yani üç yüz elli yedi Magnum değil, kırk dörtlük değil, bir şey değil. Yani açıkçası dokuz milimetre silahlarda şahsen bireysel olarak kompansatörü pek beğenmiyorum. Onun haricinde çok güzel bir gez arpacığı var. Şurada şekilde de gösterebilecek olursak. Gerçekten çok güzel referans veren bir arpacığı var. Ee, markası da Night Vision diye bir marka. Ee, Tritium mu değil mi bilmiyorum ama karanlıkta parlıyor. İç yapısı olarak diğer, e, Canik modellerine benzer bir yapısı var. Diğer Canik modellerinden de biraz daha ince bir yapısı var. Tetik yolu olarak diğer Canik modellerinden çok daha uzun bir tetik yolu olduğunu söyleyebilirim. Ama diğer standart te-, e, Canik modellerine göre daha yumuşak bir tetiği olduğunu söyleyebilirim. Glock tipi, e, çift yaylı bir irca yayı var. E, kısa mesafede darbeyi azaltmak için böyle yapmışlar zannedersem. Kısa bir namlusu var. Ve zaten bu kısa olan namlunun da şurasına kadar yivset yok. Yani şu, şurasından sonra yivset yok. Kompansatörden dolayı. Herhalde üç santimlik bir alanda fişek yivset yolu alıyor olacaktır. Yine diğer tüm Canik modellerinde olduğu gibi iğne emniyeti var. İç yapısı biraz daha ince diğerlerine göre. Güzel, hoş bir model yapmışlar. Ama yani böyle, e, gizli taşımaya uygun ve ko-, kendinden kompansatörlü bir silah ateş ettikten sonra kimse alıp beline koyamaz zannedersem. Çünkü çok kirlenir. Atletinizi, gömleğinizi, pantolonunuzu zannedersem kirletir. Şimdi birazdan atış yaptıktan sonra silah sahibi olan arkadaşımızın beline koyup ne kadar kirlettiğini de görmeye çalışırız. Tetik yolu bana diğer Canik modellerinden daha uzun geldi. Tetiği hafif, reset mesafesi ise gayet kısa. Ama tetik yolu yani böyle atış silahına göre bana çok uzun geldi.
İnceliği güzel, ele oturması güzel, on yedi artı bir kapasitesi var. Ee, diğer tüm Canik modellerinde olduğu gibi namluda mermi olduğunda yukarı doğru kalkan müşürüyle namlunun içerisinde mermi olup olmadığını gösteren bir e, manivelası var burada. Kutunun geri kalanındaysa şöyle bakacak olursak, e, bu kılıf hem iç hem dış kılıf olarak kullanılabildiği için e, bu kılıfın dış kılıf olarak kullanılmasıyla alakalı gerekli parçası var. Ufak bir harbi takımı, bir de e, temizlik yağı var. Kutu içeriği ithal silahlara göre bence gayet yeterli. Ben bu sene ithal bir silah aldım. Bir tane şarjör verdiler yanında. Allah razı olsun. Onu da lütfettiler yani. Ha bir de yedek şarjör verdiler. Silah böyle. Birazdan atışa geçeceğiz. İnşallah sağ salim, sıkıntısız, sorunsuz güzel atışlar yaparız. Sahibine de tekrardan hayırlı olsun diyorum. Taşıma ruhsatlı olarak tercih etti. Ee, güzel bir silah. Keyifli atışlar yapabileceğini düşünüyorum. Glock kırk yedi var yanımızda. Onunla e, orantılamak istersek Glock kırk yedi ile de orantı olarak bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle mi koyayım bunu da? Şöyle koysam daha mı anlaşılıyor? Dur şöyle yapalım. Şunu kenara alalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Bir de böyle yapalım. Şunu da üstüne koyayım. Ama bunun şarjörü yok şimdi. Şöyle elimle tutayım da mevzu anlaşılsın biraz da. Tam arkası arkasına denk geldi mi?
Hı hı.
Glock kırk yedi iki parmak uzun zannedersem. Bu arada e, şunu da söylemeden geçmeyeyim. Ben Glock taşıyorum. E, bu silahı aldığımda yerli silahların polimerlerinin ne göre daha kaliteli olduğunu düşündüğümü söylemiştim ama şimdi daha detaylı olarak incelediğimde ben de evvelden bir Canik kullanıcısıydım. Bence Canik'in polimer kalitesi Glock'tan daha iyi. Glock'tan atış kabiliyeti olarak da daha iyi. Silah alacak arkadaşlara e, silah alırlarken bunu göz önünde bulundurmalarını tavsiye ederim. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese keyifli atışlar dilerim.